Merhaba kediler, merhaba bakın. Aydın abinin kekini yiyorum. Böreği de bitiriyoruz. on numara beş yıldız. Pasaport pizza yemeyeceğiz demişim artık. Gerek yok. Aydın abinin kekleri çok güzel.
Tabii Türkiye o açıdan o ülkelere göre daha şanslı. Şanslı demek ki yatırımlarını biliyorsunuz Amerika'nın Afrika komutanlığı bile Almanya'daydı.
Hmm.
Amerika Amerika'nın İsrail'in bir Afrika kolu bile yoktu yani. Ona mesela Afrika ülkeler söylüyorlar.
Yumuşacık bak. Soğuk soğuk da gayet güzel oluyor.
Komutanlığı, Afrika
Aydın abiyle daha bir sürü iş yapacağız kediler.
Amerikan askeri konumlandırma yerlerinde yani e, Afrika'da e, Afrika adı altında
Bize çok faydası oldu. Bizim de ona faydamız oldu.
Bir şey söyleyeyim.
Win win. Kazan kazan.
Hükümeti arasında,
Oh. On numara beş yıldız. Bravo kediler. Okay. Do you understand me? Gorgeouskykhan said that.